Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Mina?
Bugün bunu yapacağız.
Bulut yapıyoruz değil mi? Bak renk renk böyle yağmurlar yağıyor.
Evet. Görüyorsunuz.
Tam yapıyorduk arkadaşlar. Size de gösterelim dedik.
Bu mor.
Fikir olsun diye. O hangi renk?
Mor.
Mor. Evet, mor da yapıştır.
Morları şuraya.
İstediğin yere yapıştır. Ama bak aynı renkleri yan yana getirmişsin. Yapıştır. Bir şey olmaz. Evet. Dur buraya bir daha sürelim. Kurumuş burası. Şöyle. Şöyle.
Arkadaşlar.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Ne zamandır yoktuk değil mi Mina?
Evet.
Arkadaşlar özlemiş midir bizi sence?
Evet.
Sor onlara, özlediniz mi de.
Bizi özlediniz mi arkadaşlar?
Biz sizi çok özledik değil mi?
Evet.
Sen de özledin mi?
Evet.
Söyle bakayım arkadaşlara.
Arkadaşlar sizi çok özledik.
Evet, biz sizi çok özledik arkadaşlar. Siz de bizi özlediyseniz yorum yazın. Değil mi anneciğim? Bakın arkadaşlar, çok basit bir etkinlik yapıyoruz bugün. Size de gösterelim. Havalar soğuk.
Çok ya.
Çocuklar dışarı çıkamıyor.
Yok.
Evde böyle basit etkinlikler yapın ki çocuklar sıkılmasın. Şimdi bir bulutumuz bitti. Diğer buluta geçeceğiz değil mi Mina?
Evet.
Oraya da yapıştırıcı sürelim.
Evet. Evet.
Bak şuraya bir tane daha girebilir. Bak göstereyim arkadaşlara.
Başlama.
Buranın yapıştırıcısı kurumuş Mina. Dur süreyim biraz daha. Bekle. Bir tane daha koyabilirsin buraya. Başka bir renk koyabilirsin.
Şu.
Hangi renk? Söyle arkadaşlarına.
Yeşil. Yeşil.
Evet, yeşili şuraya yapıştırabilirsin. Aferin kızıma. Şimdi sıra burada.
Hani küçük küçük.
Küçük küçük. Bunlar ne Mina?
Bebekler.
Evet, pipetle. Aa, iyi ki söyledim bak. Arkadaşlar bulutları anneniz ya da babanız çizsin. Renkli pipetleri kessinler. Siz kesmeyin. Eğer makas kullanabiliyorsanız kesebilirsiniz tabii ama kullanamıyorsanız anneniz ya da babanızdan yardım alın mutlaka.
Bak. Bak.
Evet, söyle.
Küçük küçük makas aslında.
Heh, evet. Küçük makasla yapın. Dikkat edin elinize. <clears throat> Sonra yapıştırıcı böyle sürüyorsunuz.
Anne bak. Anne.
Yapıştırma kısmı sizde çocuklar.
Anne.
Evet anneciğim, dinliyorum.
Anne. Bana da küçük makas al.
Sana da mı? Anneciğim bizim küçük makasımız var ama sen daha kullanamadığın için veremiyorum sana. Tamam mı anneciğim?
Anne.
Hadi yaptım ben.
Küçük.
Sen yapıştırmaya başla, kurumasın.
Anne bak. Anne bak küçük.
Küçük küçük anneciğim. Şunlara da yapıştırabilirsin. Şuradan başla. İlk onu sürmüştüm. Kurumasın anneciğim. Aferin kızıma.
Ben çok beğendim Mina.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bak bir şey sonuna gelmişti.
Sülina mı gelmişti bize?
Evet.
Ne yapmıştın Sülina'yla?
Yemek yemiştik birlikte.
Yemek mi yemiştiniz?
Evet.
<laughs> Ne yemek yemiştin hatırlıyor musun peki? Ama kalkma kalkma. Böyle mi yemek yemiştiniz?
Evet.
Hadi şeyler kuruyacak. Hem yapıştır hem söyle. Yine gelsin mi Sülina bize?
Evet.
Hadi buradan seslen Sülina'ya.
Seninle.
Sülina. Özledim seni de.
Seninle seni özledim.
Sülina bak, Mina seni özlemiş. Öpücük gönder Sülina'ya. Aferin akıllı kızım, hadi yap.
Ay ben düşeceğim.
Düşmezsin anneciğim, dikkat et.
Sus.
Kalk heh. Şimdi düzgün otur. Evet, onları da yapıştır anneciğim. Yukarı doğru. Kurudu sanki Mina, değil mi?
Konamadım.
Kurumadı mı? Ben takviye yapayım. Bir saniye anneciğim, bir daha süreyim.
Ne?
Böyle arkadaşlara da gösterelim ki.
Ama seninle geldi.
Kim geldi?
Seninle.
Sülina mı geldi? <laughs> Sülina gelmiyor anneciğim. Gelmiyor, ne yapalım? Heh, sür.
Seninle okula git.
Evet, okula gidiyor Sülina. Evet. Hangi rengi yapıştırdığını da söyle Mina.
Turuncu.
Bakayım. Turuncu mu o? Kırmızı sanki. İyice bak.
Pembe.
Ha, pembe. Oraya değil aşkım. Nereye yapıyorduk biz? Evet. Aferin. Aferin aşkıma.
Nasıl yapıyorduksa.
Şuraya da. Evet.
Senin nasıl çok özledim.
Biz hala Sülina'da kaldık arkadaşlar. Sülina Mina'nın kuzeni oluyor. Mina Sülina'yı çok seviyor. Şuraya da bir tane yapıştırabilirim.
Öpüm. Seninle.
Öpüyor musun Sülina'yı?
Ha, hayır. Sina'yı çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun Sülina'yı anneciğim? Sülina da seni seviyor.
Sina da bana sarılmıştı.
Ne yapmıştı?
Sina da bana sarılmış.
Sana sarılmış mıydı Sülina?
Evet.
Sülina şu an senin yüzünden etkinliğimizi bitiremiyoruz. Kuruyor sürekli bu. <laughs> Tekrarlıyoruz yapıştırıcıları. Heh, buraya bir tane daha Mina. İstersen şunu al, şuraya yapıştır. Buraya başka bir renk koyabilirsin. Orada kırmızı var çünkü.
Küçük.
Evet, olur, yeşil olur. Evet. Olsun, olsun.
Küçücük.
Olsun anneciğim.
Minnacık.
Evet, minnacık.
Minnacık.
Çok konuştuğumuz için kuruyor Mina. Gördün mü? Tamam, bırak anneciğim, o yapışır zaten. Heh.
Yapıştı.
Yapıştı mı? Bir saniye, burayı tekrar yapayım ben.
Dur dur.
Hı. Durdum durdum, bir şey yapmıyorum zaten, merak etme. Dul dul. Evet, şurayı da yapabilirsin.
Nasıl?
Mina bak, tekrar sürdüm, kurumasın anneciğim. Hadi.
Anne bak. Bak. Nasıl da köşettim.
Ha, sandalyeni düzelttin, tamam. Şunları tekrar yapıştırabilirsin buraya.
Tamam.
Al şunları bak, ben kaldırdım onları. Sen yapıştır anneciğim. Mina böyle oyalanıyor. Bizim yapıştırıcı kuruyor. Biz her bir etkinlik yaptığımızda kaç defa yapıştırıcı sürüyoruz. Onu sarının yanına yapıştır Mina. Yukarı doğru. Yukarı kaldır. Heh, evet. Sonra heh, evet evet evet. Mavi mi bu? Hangi renk onu bilemedim Mina. Mavi yok, yeşil değil ama tam mavi de değil galiba.
Yeşil.
Yapıştırabilirsin anneciğim.
Yeşil.
Ha, tamam, yeşil olsun. Şimdi başka bir renk. Bir tane daha. Şöyle göstereyim yapıştırdığında arkadaşların da görsün. Bu yapışmıyor mu? He, kurumuş, haklısın. Bir saniye. Kurumuş anneciğim. Tabii Sülina'dan bahsedersen yapıştırıcılarımız böyle kurur.
Minnacık.
Gördün mü? Ha, şuraya da bir tane.
Minnacık.
Şuraya da bir tane.
Minnacık. Minnacık.
Oraya da bir tane.
Adene yapacağız.
Ve bitirelim. Hadi etkinliğimizi bitirelim.
Anne bak, Adene de olur.
Ayde'de de yaparız.
O bu da
Burada, burada fırlatmadım, burada.
bu. Bu da bu da bu da.
Tamam, orası da bitti. Hemen şurayı da yapalım Mina. Süremiz doluyor. Etkinliğimizi bitirelim anneciğim.
Ama onları kalmadı.
Kaldı. Hadi çabuk çabuk şuraya da kurumadan lütfen. Lütfen bu defa kurumadan yapıştır Mina lütfen. Evet, bir, iki tane kaldı.
Ay.
Elin yapıştırıcı olduğu için artık <laughs> eline yapışıyor Mina.
Bakalım.
Hadi.
Gitti.
İki tanemiz kaldı arkadaşlar. Onları da yapıştırsın. Süremiz dolmak üzere anneciğim lütfen.
Minnacık. Tamam.
Hadi bir tane daha, son bir tane. Son son son. Evet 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 evet. Yine mi yeşil? Allah'ım, hep aynı renkler. Evet, oldu. Böyle arkadaşlarına gösterelim. Bakın arkadaşlar, çok basit, basit konuşamadım. Çok basit bir etkinlik oldu. Bence siz de denemelisiniz. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Onlar görüşene kadar videomu kanamayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Evet.
Kanamayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.